Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşler, malumunuz gündemimizde pazar akşamından beri Ömer Faruk Hoca ile Ebu Hanzala'nın yapmış olduğu münazara meşgul ediyor gündemimizi. Evvela şunu söylemek istiyorum. Ben tarafları hem Ömer Faruk Hoca'yı hem Ebu Hanzala'yı tebrik etmekle başlamak istiyorum. Çünkü ilmi bir meseleyi masada konuşabilmek, masada bunu tartışabilmek ve seviyeyi koruyarak kıble ehli olma hasebiyle aradaki ihtilafların, tabii ihtilafların derinliğini bazen birazını belki az sonra konuşmuş oluruz ama ihtilafa rağmen ehli kıble olarak bir bütün kalabilmenin ve bir masa etrafında konuyu konuşabilmenin olgunluğunu gösterdi taraflar. O yüzden evvela onları tebrik ederek başlamak istiyorum. Allah Teala sayılarına bereket versin diyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Hani sizler de zaten münazarayı, münazarayla ilgili yapılan değerlendirmeleri, çekilen videoları izlemişsinizdir. Sizin de gündeminizi meşgul ediyor bu konu. Benim konuyla alakalı böyle başlı başına münazarayı en tamamını veya konuşulan tüm konuları inceleyecek bir durumda değilim şu an. Sadece şunu söylemek istiyorum. Aslında şimdi tarafların, yani daha doğrusu iki tarafın paylaşımlarını yapan takipçileri veya talebeleri diyeyim mesela. İki tarafta da şöyle bir algı var. İşte Ömer Faruk Hoca'nın tarafında olanlar ya da Ehl-i Sünnet vel Cemaat noktasında duranlar, evet biz işte Ebu Hanzala tövbe etti, görüşünden döndü, Allah mekandan münezzeh noktasını kabul etti. Allah'ın arşın üstünde veya semanın üstünde bulunduğunu, istikrar ettiğin görüşünden döndüğünü, böylelikle de işte Ömer Faruk Hoca'nın münazarayı başarıyla tamamladığını söyleyip bunun üzerinden birkaç günden beri paylaşımlar yapılıyor. Diğer taraftan onlar da ya işte iyi de zaten işte Ömer Faruk Hoca ben de selef gibi inanıyorum, ben de istivayı istiva olarak kabul ediyorum. O halde o da mesela tövbe etti, sofilikten döndü buraya mı diyelim gibi cevaplar var, karşılıklı ithamlar var. Aslında şöyle bir durum var. İki ilim ehli oturup konuştuğunda ki tarihte de bu ihtilafın aslında lafzi bir ihtilaf olduğu, retorik yapıldığı ile ilgili bir görüş var. Şimdi şöyle bir durum var, evet, ama bununla birlikte iki tarafın da uç noktaları tarih boyunca olmuştur. İşte mesela mücessime diye bir varlık, diye bir ekol olmuş bu tarihte. Allah-u Teala'nın arşı mekan edindiğini, arş yaratılmadan önce de farklı farklı arşlar yaratılarak orada mekan ittihaz ettiğini kabul eden veya müşebbihe olarak Allah-u Teala'nın bazı sıfatlarının kullardaki sıfatlarla aynı olduğu gibi müşebbihe ve mücessimeye kayan ekoller olmuştur. Ancak işte Ebu Hanzala eşittir bunlardır demek ne kadar doğru olur veya işte onların ithamını alacak olursak Ömer Faruk Hoca veya onun temsil etmiş olduğu camia, cemaat veya ehli tasavvuf işte Allah'ın sıfatlarını kabul etmeyen, hep tevile giden, her şeyi tevil eden, naslardaki ibareleri bir şekilde akılla, kelamla yorup yorumlayarak halka başka şeyler inandırmaya çalışan bir kitle mi gibi aslında iki soru işaretinin, iki kutbun karşılaşmış olduğu bir münazara görmüş olduk. Evvela ben şunu söylemek istiyorum. Evet, tevil yapmak müteahhirun ulemanın mesleği olarak görülüyor. Doğru. Diğer taraftan Selefi Salihinin de tevil yapmadan olduğu gibi nasları kabul ettiği, müteşabihatı da kabul ettiği görülüyor. Ancak bunlar ekseriyetle böyledir deyip mutlak bir tanım yapmak çok doğru olmaz. Çünkü neden? Biz belki az sonra örneklerde göreceğiz. Selefi Salihinin de tevil yapmak mecburiyetinde olduğu yerler olmuştur. Müteahhirin ulemanın da tamamı her şeyi tevil yapıp her şeyi insanların aklına yaklaştırmak için naslardaki kullanımlardan çıkardığı bir durum hakikatte yoktur. Mesela bizim şimdi gerçi aslında münazara istiva üzerinden döndü. Özellikle istivanın ala ile kullanımına naslarda bakıldığında işte alaiyet veya işte istikrar olmak gibi seleften bazı yanılmalarla birlikte rivayetler sunuldu ama müteşabihatı bizim anlamamız için şuna bakmamız gerekiyor. Şimdi mesela yet gibi, ricil gibi Allah-u Teala'nın sahih hadislerde ve ayet-i kerimede kullanmış olduğu bir takım sıfatlar var kendisi zatıyla alakalı. Vecih gibi veya mesela. Şimdi normalde bu sahabe-i kiram yedullahi ala fevka eydihim ayeti kerimesi nazil olduğunda hani yedullah anladılar, sıgbatullah'ı anladılar, vecihi anladılar. Ve bu hususta da Aleyhisselam Efendimiz'e çokça sual etmediler. Oradaki maksadın, muradın ne olduğunu anlamışlardı. Ancak fetihlerle beraber Arapçayı bilmeyen, Aleyhisselam Efendimiz'in kurmuş olduğu o zihin inşasından uzak kalan yeni Müslümanlar bunları sormaya, sorgulamaya başladılar. Bu hususta mesela artık karar kılınan görüş şudur ki biz müteşabihat olan bu sıfatları, yani müteşabihattan olan bu sıfatların tercüme edilmesine, başka bir dile tercüme edilmesine dahi tevilden görmek durumundayız. Ve bununla ilgili mesela bizim metin kitaplarımızda hani en basiti Ebu Hanife Rahimahullah'ın Fıkh-ı Ekber'ine bakıldığında yet sıfatının kudret diye tevil edilip mutlak olarak kudret olarak anlaşılmasının, algılanmasının yanlış olduğu vurgulanır. Mesela şuna bakmak gerekiyor. Şimdi yet kelimesi evet Nas'ta geçiyor. O halde bize düşen şey yet sıfatının Allah-u Teala için var olduğunu kabul etmek durumundayız. Yani ispat etmek durumundayız. Biz bütün sıfatları ispat ederiz. Allah-u Teala'nın naslarda beyan buyurduğu tüm sıfatlar tercümesine bakmaksızın onları biz kabul ederiz. Fakat Bunların manası nedir? Mevla Teala yedullah dediğinde, vecih dediğinde, zatıyla alakalı bu vasıfları, sıfatları naslarda geçirdiğinde biz bundan maksadın ancak Allah tarafından malum olacağını biliriz ve manasını tevfid ederiz. Allah'a bırakırız. Peki bununla beraber bizim bütün bu sıfatlara bakış açımızı sınırlandıran muhkem ayet leyse kemislihi şey, onun misli gibi bir şey yoktur ayeti kerimesi bizi kulların Allah-u Teala'ya benzemeyeceğini, Allah-u Teala'nın da vasıflarıyla, zatıyla birlikte hiçbir şekilde mahlukata benzemeyeceği sınırını çizer. Yani leyse kemislihi şey bizim müteşabihatı yorumlamak üzere, hamletmek üzere götürdüğümüz tabanımız bu hususta. O halde madem ki Mevla'nın misli gibi bir şey yok, misli gibi bir vasıf yok, misli gibi bir zat yok, bu durumda kullarda da görebildiğimiz, yani tercümesine baktığımızda yed, ricil, ayak gibi bu tercümesine baktığımızda mahlukatta görmüş olduğumuz bu müteşabih sıfatları leyse kemislihi şey sınırı içerisinde gördüğümüzde biz şunu söyleriz ki Mevla Teala'nın kendisi için bahsetmiş olduğu sıfatlar kullardaki sıfatlarla aynı değildir. Bir benzeri de değildir. Yani o halde bizim mesleğimiz ispat etmek, naslarda geçen tüm sıfatları, mesela işte Allah-u Teala cehenneme basar, ricliyle basar işte mesela ricli tercüme edersek ayak. İşte Mevla Teala'nın vecihi sıfatı var, yet sıfatı var. Pek çok sıfat var bununla alakalı. Evet, biz bunları madem ki Mevla Teala kendisini bunlarla andıysa biz anarız ve bu konuda bunların varlığını ispat olarak kabul ederiz. Ama bunlardan maksat nedir, murat nedir bilemeyiz. Mevla Teala neyi murad etmişse odur. Aynı şekilde istiva da bununla birliktedir. Mevla Teala istivadan, yetten neyi murad etmişse o manadır bizim inandığımız şey. Bununla birlikte yine o bizim tabanımızı oluşturan, çerçevemizi oluşturan muhkem ayet olan leyse kemislihi şey'e göre de biz bu sıfatları mahlukatta olan sıfatlar gibi olmadığını kabul ederiz. İspat yaptık, tevfid yaptık ve tenzih yaptık. Mevla Teala'yı bir mahluka benzemekten tenzih ederiz. Bununla beraber bir formülize oluşturulmuştur. Mesela şimdi istiva kelimesi de müteşabihtir, müteşabihattandır. Yani muhkem değildir. Evet, çünkü niye? İstiva kelimesinin lügat karşılığına bakıldığında bir şeyi doğrultmak var, işte hakim olmak var, istila etmek var, yönetmek var. Pek çok manası var. Ama ala vasfıyla, ala harfi ceriyle kullanıldığında, bütün naslardaki kullanımına bakıldığında o şeyin hani üzerinde olmak, alaiyet gibi bir mana çıkıyor ki biz bunu eğer şunu söylersek, önce istivanın da müteşabihattan olduğunu anladık ve müteşabihatta leyse kemislihi şey sınırını çizdiğimiz o tabanda bulunmak zorunda olduğunu anladık. Ama şimdi mesela bundan sonra Şunu söyleyeyim antiparantez. Mesela yet sıfatına bakıldığında Allahu Teala yet sıfatını kudretine taalluk eden yerlerde kullanmış. Ayetlere bakıyoruz, naslara bakıyoruz, hadislere bakıyoruz ve Mevla Teala kudreti yet sıfatını kudretine taalluk eden yerlerde kullanmış. O halde yet sıfatını sonra gelen Müslümanlara, ulema anlatmak adına müteahhirin ulema Allahu Teala'nın kudreti olabilme ihtimalini tevil ederek izah etmeye başlamışlar. Mesela vellezî nefsi biyedihi, işte Aleyhisselam Efendimizin hani nefsimi yedinde tutan Allah'a yemin olsun ki diye başlamış olduğu rivayetler var. Bunu tercüme ederken yedi kudretinde tutan diye mesela antiparantez bir kudret sıfatı koymuşlar. Ancak şu var ki şu bir tehlikedir. Yet sıfatı eşittir Allah'ın kudretidir diye kudreti <clears throat> yede eşitlersek şayet bu Mevla Teala'nın Ebu Hanife Rahimahullah'ın da Fıkıh Ekber'de geçirdiği üzere muradını başka bir şeye yüklemek demek olur. Yani belki Mevla Teala evet kudret yet sıfatını karşılayabilen manalardan bir tane mana olabilir. Ancak Mevla Teala'nın muradı kudretten başka bir şeyse biz onu kudrete eşitlersek, yet eşittir kudret dersek bu durumda Mevla'nın muradını daraltmış oluruz ya da Mevla'nın kastetmediği bir şeyi kastetmiş oluruz. Bu yüzden Fıkıh Ekber'de de işte Ebu Hanife Rahimahullah'ın ibaresi kudret diye onu biz ne yapamayız, kabul edemeyiz ifadesidir. O yüzden bizler müteahhirin ulemanın cevaz vermiş olduğu, artık zarureten cevaz vermiş olduğu yet sıfatını anlatırken kudrete taalluk eden ifadeleri kullanabilmek durumunda kaldığı yerleri görüyoruz. Mesela aynı şeyi selefte de göreceğiz. Mesela kullu şeyin halik, her şey yok olucudur veya kullu men aleyha fan, her canlı, her varlık fanidir, yok olacaktır ayeti kerimelerine bakıldığında evet kullu şey, Allah da bir şeydir, varlık bakımından bir hani vücudu var bakımından bir şey olarak Allah'a şey demek caizdir. Kullu men aleyha fan, her varlık yok olacaktır, herkes yok olacaktır. Ama mesela devamına bakıyoruz. Feyabka vecu rabbike, Rabbinin vecihi kalacaktır diyor ayeti kerimede. Şimdi mesela biz vecihi burada şayet Allah'ın zatı diye anlamazsak ki mesela burada İmam Tirmizi camisinde vakat fessere ba'du ehli ilmi, ehli ilimden bazısı bunu işte tefsir etmiştir diye nensahum felyevme nensahum, biz onları bugün unutacağız yerini mesela. Bu ne demek mesela felyevme nensahum, biz de o gün onları unutacağız. Yani Allahu Teala dünya hayatında Allah'ı unutan kafirler için ahirette biz de onları unutacağız. Nensahum ayetini getiriyor. Allah'ın unutması mümkün mü? Unutmak nedir? Unutmak hafızada olan bir bilgiyi, bir ilmi bir an yok olmasıdır. Bu da Allah-u Teala için eksikliktir. Leyse kemislihi şey'e dahil olamaz bu noktada. Yani leyse kemislihi şey'i biz burada işlettiğimizde Allah için unutmak, Mümkün değil. Mesela şunu söyleyebilir miyiz? Allah kendi şanına yaraşır bir şekilde unutur. Hani istiva için kilit cümle Allah şanına yaraşır şekilde istiva etti. Tamam, evet. Allah'ın şanına yaraşır bir yet vardır ama Allah şanına yaraşır bir unutmakla unuttu diyemiyoruz. O yüzden burada nensahumu İmam Tirmizi camisinde diyor ki vakat fessere ba'du ehlil ilmi. Ehli ilmin bazısı bunu tefsir etti. Ne olarak? Netruk. Yani biz de o gün onları terk edeceğiz. Ahirette onları terk edeceğiz diye Selef-i Salihinden nensahumu netruk diye anlayan bir rivayetten bahsediyor İmam Tirmizi ki o da seleftir. Aktarmış oldukları da seleftir. Yani mesela burada görmüş olduğumuz üzere selef her şeyi olduğu gibi kabul edip de dilin bizi tevile zorladığı, dilin bizi tefsire zorladığı yerlere kapılarını kapatmadıklarını bize gösteriyor. Az evvel yarıda bıraktığım yere gelecek olursam, hani feyabka vechu rabbike, Rabbinin vecihi hariç her şey yok olacak, gidecek, Rabbinin vecihi baki kalacak. Şimdi vecihi biz burada Allah'ın zatı diye işletmezsek, yani vec kaldı, yet ne oldu, ricil ne oldu veya Allah için tecezziyi mi biz burada konuşacağız, haşa ve kella gibi kella, pek çok problem ortaya çıkıyor. Bu problemleri def etmek zaruretine binaen vecihi zat-ı rabbike diye tefsir etmek durumundayız. Nensahumu netrukuhum, yani onları biz terk ederiz gibi tevili seleften yapmak durumundayız. O halde bize ne gösteriyor bu? Selef-i salihin ekseriyetle nasları olduğu gibi, müteşabihatı olduğu gibi kabul edip üzerine yorum yapmamışlardır. Ama şimdi ثُمَّ اسْتَوَى alel arşı, seleften birisi, o asırda birisi duyduğunda Allah arşa istiva etti, şanına yaraşır bir istiva etti veya yine diğer hadis-i şeriflerde geçen işte gecenin üçte biri gittiğinde Allah'ın dünya semasına nüzul etmesi. Mesela nüzul etmek deyince edin tercümeye bakacak olursak inmek demek oluyor nüzul etmek, inmek. Şimdi Allah arşın dünyanın semasına inebilir mi? Bu mümkün mü? Yani burada ancak nüzul etmeyi avamın anlaması adına müteahhirin ulema zarureten kudretiyle kuşatır, ilmiyle kuşatır. Yani hadisin devamında hani men min sailin, isteyen yok mu vereyim gibi ifadelerden Mevla Teala'nın ilmiyle, semasıyla kuşattığını anlıyoruz mesela orada biz. Ancak bununla beraber nüzul sıfatını kudretle kaplamak diye ilk etapta avama aktardıktan sonra o altyapıyı sağlayarak, onun anlayabileceği bir ilmi geçmişi sağladıktan sonra biz şunu söyleyebiliriz. Evet, Allah Teala için nüzul sıfatı vardır. Ancak Allah'ın nüzulü yüksek bir mertebeden aşağı bir mertebeye inmek olan mahlukattaki nüzul gibi bir nüzul değildir. Peki nasıl bir nüzul eder Allah dünya semasına bilmiyoruz. Yani keyfiyetini de, hani keyfiyeti meçhul diye bir tanım var ya, bu da yanlıştır. Çünkü keyfiyeti meçhul demek bir şekilde var ama ben onu anlamıyorum demektir. Halbuki keyfiyeti yok çünkü niye? Keyfiyet Mahlukata taalluk eden bir şeydir. Nasıl olması, yani izahının bende olmasa bile yapılabiliyor olması Mevla Teala'ya burada ne yapılamaz? İzafe edilemez. O yüzden nüzul sıfatını ben Mevla Teala'nın nüzul sıfatı vardır. Ancak bu nüzul sıfatının ne olduğunu ben bilmiyorum. Nüzul sıfatının manasını ancak Allah bilir. Fakat tercümeye bakıldığında kulun aklında oluşan nüzulün Allah Teala'ya yakışır bir nüzul olmadığını biliyorum. Kullar için, mahlukat için kullanılan nüzulün Allah için kullanılamayacağını biliyorum leyse kemislihi şey çerçevesi içerisinde. Ama bu seviyede olmayan, bunu idrak edemeyen bir mübtediye de bu konuyu anlatırken cevazen, zarurete binaen cevazen müteahhirin ulemanın yapmış olduğu o cevazda nüzulü kuşatmak, yedi kudret gibi ilk etapta anlatabiliyorum. Ki bununla beraber de işte hani arşın istivası meselesinde işte istiva hep ala ile geldiğinde oraya kurulmak, istikrar etmek manası geliyor naslarda dediğim anda ben ne yapmış oluyorum? Tevil etmiş oluyorum bu hususta. Oysa ki istivanın az evvel yedin, vecihin olduğu çerçevede olması durumu gerekiyor. Peki bu noktada Allah arşa istiva etmiştir. Evet. Veya işte emintum ben fis sema. İşte semada olandan emin mi oldunuz? Semada olan ne? Allah'ın kahrı mı? Yani bu tevilen yapılan bir tefsir. Ya da Allah'ın zatı mı? Allah'ın azap melekleri mi? Farklı tefsirler var malumunuz. Ancak emintum ben fis semadan Mevla Teala'nın muradı neyse ben ona iman ettim. İlk etapta bir avamın, mübtedinin anlaması için Allah'ın azap melekleri olabilir, Allah'ın azabı olabilir, Mevla Teala'nın başka bir muradı olabilir diye. Ancak benim avamın, mübtedinin kafasında Allah semada bulunuyor. Semada herhangi bir nesnenin, cismin var olduğu gibi var oluyor. Veya arşın üzerinde, işte alel arş meselesine bakıldığımda arşın üzerinde ifadelerinden bu leyse kemislihi şey sınırını çizemediği için avam bir formalize olarak Allah mekandan münezzehtir ifadesine geliniyor. Peki, hatta burada Ebu Hanzala'nın bir itirazı var. Hani bu itiraz şu demek değil. Ebu Hanzala o münazarada Allah'ın mekandan münezzeh olduğunu anladı da görüşünü değiştirdi gibi bir şey söylemiyoruz elbette ki. Zaten bu da böyle inanıyormuş. Kendi kelamı bu şekilde. Ancak hani şu noktaya takılıyor. Allah'ın mekandan münezzeh olmasıyla ilgili bir rivayet yok elimizde. Peygamber bunu söylememiş, sahabe bunu söylememiş. Evet doğru. Seleften bir nakil yok, tamam. Ancak bu anlatmış olduğumuz kriterlerle zarureten oluşan bir tanım bu. Ama diyor ki ben bunu kullanmam ama Allah fissemayı kullanırım.
Bunu derken de Allah fissema ama sema mekan değil. Allah arşın fevkinde, işte fevk burada bir şeyin yani alta alınarak üste çıkılması mı ya da fevkiyet yani uluviyet manasında mı gibi, yani alaiyet mi uluviyet mi manasında olduğu konusu hep tartışıldı, o noktalara dönüldü. Hani şu tanıma geliniyor bu sefer. Allah arşın fevkinde veya üzerinde ama arşın üzeri mekan değil. Peki o zaman arşın üzeri mekan değil tanımını size seleften kim verdi? Ya da şunu söyleyeyim. Siz bu cümleyi kullandığınız anda Allah, evet hani mekandan münezzehi kullanmıyorsunuz ama sizin de Allah'ın bir mekanda olmaması gerektiği inancınız var. Çünkü naslar çünkü buna çıkıyor ortada ve aramızdaki ihtilafın lafzı bir ihtilaf olduğunu anlıyoruz münazaradaki ifadelerinizden. Ancak şuraya gelecek olursak, Allah arşını fevkinde ama arşın fevki mekan değil. Allah semada ama o sema mekan değil ifadesinin kaynağı nereden, mastarı nereden? Bununla birlikte işte siz de bunu söylediğinizde bu sefer sizi dinleyenler veya Selefi ekolde olup da tarihteki mücessimeye kayanlar çok fazla. Ki mesela sizin de bir eleştiriniz neydi bu hususta? İşte toplumun %70'i diyor ki Allah her yerdedir. İşte Allah her yerdedir demek Allah'a mekan isnat etmektir. Biz bunun zaten küfür olduğunu söylüyoruz. Caiz olmadığını söylüyoruz ve bütün izahlarda, derslerde işte bu akide buraya kaymasın diye, Allah'ı her yerde zannetmesinler diye Allah mekandan münezzehtir formülünü işletiyoruz. Ama siz bunun karşısında Allah semadadır, sema ama sema mekan değildir deyince otomatikman insan aklı şunu düşünüyor ki düşünmek durumunda. Yani bir cisim var, yani bir mahluk var, arş bir mahluktur. Onun altı, kendisi ve altı tamamıyla mekan. Çünkü arş her şeyi kuşatan bir mahluk. Ama arşın üstü mekan değil. Yani bir şeyin altının ve kendisinin mekan olup üstünün mekan olmaması durumu aklen muhaldir. Bu mümkün değildir. Veya işte burada şuna girmiyorum, işte mücessimeye reddiye yapılarak Allah arştaysa arş yokken neredeydi veya işte arşın üzerindeyse Allah-u Teala bir şeyin bir mekanda olmasının hali üçtür, ya o mekandan büyüktür, mümkün olamaz. Arş onu taşıyamaz o zaman. O zaman arşa değildir bir kısmı. Yani şöyle mesela söyleyeyim. Hani mücessimeye bir antiparantez açalım burada. Allah arşın üstündeyse ya arştan büyüktür ya da arştan küçüktür. Arştan küçükse Allah'ı ihata eden, kuşatan, Allah'tan cisim olarak daha büyük olan bir mahluktan bahsediyoruz ki bu mümkün değil. Allah ondan büyükse arştan, bu durumda da arşa temas eden veya arşa değen veya arşın üzerine iz düşümü olup bir de arşın dışında iz düşümünde kalan Allah'ın varlığını görürüz ki tecezzi eder. Yani arşa temas eden veya arşın iz düşümündeki Allah'ın zatı hariçte kalan diye tecezzi, yani bölünmeye giden bir durum var. Bunu aklen muhaldir ki hani Ebu Hanzala da kendi ifadesiyle böyle düşünmediğini söylüyor. Ancak problem şuradaki, işte Siz nasları böyle söyleyip de bundan başkasının söylenmesinin caiz olmadığını, selefin de çünkü nasları asla tevil etmediğini söyleyerek etbaınızın, size tabi olanların, sizi dinleyenlerin semada mekan olarak bulunan bir Allah inancına yol açıyorsunuz. Hani sizin eleştiriniz neydi? Allah her yerdedir itikadına siz sebep oldunuz. Biz bunu reddediyoruz ve Allah mekandan münezzehtir diyoruz. Bunu açıklıyoruz ama siz ben Kur'an'ın lafızlarını kullanıyorum. Allah fissema diyorum. Ama bunu söylerken de beni dinleyenlerin şunu anlamasını ben zaten öngörüyorum işte ama sema mekan değil. Bunu anlasınlar benden gibi bir beklentiniz var ama arkanıza bakıldığında öyle olmadığı görülüyor. Yani sizi dinleyenlerin nasları bu şekilde kullanmak mecburiyetinde evet doğru kabul ediyoruz. Hani az evvel söylemiş olduğum işte ispat, tefviz onlar zaten hemfikiriz onlarda. Ama bu açıklamaları, kelami izahatları yapmayınca işte yapmamanın eftal olduğunu söylüyorsunuz ama etbaınız işte oradan fistemanın bir mekan olduğunu, alel arş istevanın işte fevkal arşın bir mekan olduğu itikadına gidiyorlar. Bu da şöyle ki sizin zaten hani bir hapis süreciniz var. Allah selamet versin. Ancak sizin hapis öncesi ve hapis sonrası diye bir hayatınızı ikiye bölebiliriz aslında. Hani İmam Şafii'nin Mısır öncesi, Mısır sonrası gibi sizin menhecinizi böyle ayırabiliriz. Çünkü çok keskin hatlardan bir takım yaşınızın da ilerlemesiyle almış olduğunuz belki tecrübelerle yumuşayan bir söyleminizde görüyoruz. Yani söyleminizde bir yumuşama görüyoruz. Yani bir Müslümanın, ben Müslümanım diyenin, samimi bir Müslüman olduğunu işte mesela söylemleriyle hayatını bir tutmaya çalışan bir Müslüman olduğunuzu gözlemliyoruz biz dışarıdan bakıldığında. Takiye yapmadığınızı düşünüyoruz sizlerin. Bu durumda o zaman yani şunun farkına varmış olmanız gerekiyor eğer bu söylemeniz takiye değilse. Bir takım hayati tecrübeler veya cemaatinizle hemhal olmanız, cemaatinizi eğitmeye biraz daha fazla mesai harcamanızla birlikte siz söylemlerin, kürsüde söylenen şeylerin toplum tabanında birebir aynı olmadığını yeni fark ediyorsunuz o halde. Ve bu durumda da onların da arkanızdan gelenlerin Allah fissema veya fevkal arş ifadelerinden mekanda bulunan bir Allah tasavvuruna bürünme tehlikesini anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Ama şununla birlikte toparlamak istiyorum. Aslında Selef-i Salihin ile müteahhirin ulemanın arşa hani istiva etmek veya diğer sıfatlarla ilgili ihtilafı tamamen lafzidir. Ancak işte hani sizin önceki döneminizde Sofilerin Allah'ı ile benim Allah'ım bir değil, işte semada olan Allah'a yemin olsun ki gibi sizin bazı ifadeleriniz var. Hani Allah'larımız ayrı Allah'lar olarak anlatıyordunuz. Ancak münazara ortamında Esasen ihtilafların gerçekten lafzı ihtilaflar olduğunu biz zaten biliyorduk. Ama bunu olduğu izhar oldu. O halde yani ya işte dediğim gibi sizin tecrübenizin artmasıyla birlikte, cemaatinizi tanımakla birlikte bir yumuşama var söylemlerinizde ya da yani takiyi asla gündeme almak istemiyorum veya işte söylemlerini değiştirdi ifadesini gündeme almak istemiyorum. Çünkü ben sizin gerçekten böyle olduğunuzu biliyorum, düşünüyorum ya da. Ama şunu söyleyeyim işte, eğer böyle değilse de siz gerçekten sofileri yani işte ehli tasavvufu tanımıyormuşsunuz. Çünkü bizim de bu istiva konularında veya müteşabih konularındaki tutumumuzun aramızda lafzı ihtilaf olduğunu siz düşünmüyordunuz, kabul etmiyordunuz ve belki de işte ön yargıyla cahil bunlar, okumazlar, etmezler, bilmezler, selefi değiştirdiler, bütün nakilleri değiştirdiler, çöpe attılar, bunlar yeni bir söylem oluştururlar diye tanımadığınız bir camia üzerine belki konuştunuz. Allah selamet versin diyelim ama bununla birlikte özetle bu konularda Selefi Salihin ile müteahhir ulemanın arasındaki ihtilaf tamamen lafzi ihtilaftır. Yani işte fevkal arş deyince arşın üzerinde olmak anlaşılmıyor selefte de bizde de, müteahhir ulemada da. Ama bununla beraber Allah arşa istiva etti. İstiva nasıl istiva etti? Allah bilir. İstiva vardır. İstivanın ne olduğunu Allah bilir. Keyfiyetini soramayız. Keyfiyeti yoktur. Ancak işte tercümelere dönüldüğündeki mahlukatın istivalarına benzer bir istivayı Allah için konuşmamız mümkün değildir itikadımız ya bizim. Selefin itikadı da Allah arşın fevkindedir. Gerisi yok. Bitti bu kadar. Alıp kabul etmek, alıp biraz daha tabana uyarlamak gibi bir takriben 1000 yıllık bir tecrübe var burada. Siz de işte hani o 1000 yıllık tecrübenin belki hani 20'li 30'lu yılların başındasınız. Kendi cemaatiniz, Türkiye Selefileri olarak diyorum. İşte burada söylemlerin tabanda çok farklı olduğunu, yani fevkal arş dediğinizde arşın üstü mekan değil diye siz kendi kastınızı ortaya koyuyorsunuz ama işte sizi dinleyenlerin Allah'ın arşın üstünde olduğunu, Allah'ın semada olduğunu, semanın üzerinde olduğu gibi ifadelerine, işte mücessimeye kayan, sizi onunla itham etmiyorum, haşeviye itham etmiyorum, mücessimeye kayan yerlere yol alıyorsunuz veya işte yol açıyorsunuz. Bu konuda da Mevla Teala sizlere bizlere selamet versin. Ehl-i sünnet vel cemaati Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bize intikal eden imamların aktarımıyla birlikte bize intikal eden ve bunu yaşamaya çalışan şu nezih cemaati, bu nezih Müslümanları birlik noktasında cem eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.